Düzenlemeye devam edeceğiz. Çünkü Balkanlar bizim tarihi, kültürel bağlarımızın devam ettiği. Akademinin network üyeliği vardı. Bir süreliğine ara vermek zorunda kaldık. Katılım oldu. Ülkemizden de 150'ye yakın meslektaşımız katıldı. Bu kongre sırasında Avrupa Board'unun düzenlediği Yanda sınavı da İstanbul'da yapılmış oldu.
Değerli meslektaşlarım, Elazığ kültürü ve misafirperverliği içinde ele alma iradesinin ürünüdür. Kısaca sempozyum programını özetleyecek olursak hocam, bildiri oturumunda 43 bildiri ve bir uydu sempozyumuyla dengeli bir akışta tasarlamaya çalıştık.
Ben sizi sıkmadan bunları özetlemek istiyorum. Asistan sayılarının artması, eğitimin
Tedavide denge gerektiren, multidisipliner işbirliği gerektiren bir alandır. Enfeksiyon Bakanlığı'nda kurulmuştur. Şubemiz Diyarbakır sorumluluğu taşıyan bu geniş ailemiz ortak değerlerimizi her yıl daha ileriye taşıyanı sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz. Açılış konuşmalarını yapmak üzere şimdi de Türk Oftalmoloji Derneği Genel
verdiğimiz sanal programları da bırakmadık. Çünkü herkesin ulaşım kolaylığı olamayacağı için. Bu toplantılara 1500'den fazla meslektaşımız katıldı. Eğitim katılımıyla gerçekleştirdik. Bu arada yeni bir merkez daha da eklendi. Çukurova Şube Eylül'den sonra, Ekim'den sonra pardon, orada da eğitim beceri aktarım programları gerçekleştireceğiz. EBO sınavları yine Avrupa Board'un düzenlediği sınavlara ülkemizden oldukça yoğun ilgideki online yapıldı. Geçtiğimiz hafta Berlin Alman Kongresi ile birlikte
Türk Oftalmoloji Derneği'nin takvimli toplantılarından olan 3-5 Ekim 2025 tarihinde Elazığ'da ilk defa düzenlenen yaz sempozyumunda meslektaşlarımızla birlikteyiz. 300'ü aşkın meslektaşımızın katılım gösterdiği bu toplantıda gerçek bir bilimsel şölen, özellikle üveit ve üveitle ilişkili klinik durumlarda gözle ilgili tartışılacak. Bununla ilgili bilgi alışverişi yapılacak ve geleceğe yönelik projeksiyonlar yapılacak. Hepinizin bildiği gibi Türk Oftalmoloji Derneği özellikle halkın göz sağlığı, toplumun göz sağlığıyla ilgili olarak halkı göz sağlığı konusunda bilinçlendirmek ana amaçlarından biridir. Biz de bu konuda sürekli kendi platformlarımızda hem yayınlar hem de çalışmalar yapmaktayız. Bu çalışmaları devamı konusunda da oldukça kararlıyız.
Türk Oftalmoloji Derneği Diyarbakır Şubesi olarak ilk defa Elazığ'da 300 katılımcıyı bulan bir sayıyla Sempozyum gerçekleştirmekteyiz. Sempozyumumuz Türk Oftalmoloji Derneği'nin 37. Yaz Sempozyumu olarak geçmektedir ve ülkemizin birçok yerinden bu konuda uzman hocalarımızın katılımıyla bu bilgi diğer tüm uzman hekimlerimizle paylaşılmaktadır.
Öncelikle Elazığ'da olmaktan dolayı çok mutluyuz. Türk Oftalmoloji Derneği'nin geleneksel 37. Yaz Sempozyumu 2 yılda bir Diyarbakır Şubesi tarafından düzenlenmekte. 2016 yılında Elazığ'da yapılması planlanmıştı aslında ama maalesef üzücü bir terör olayı yüzünden ertelendi ve daha sonraki yıl Erzurum'la birlikte ortak yapıldı. Ben de o dönem Diyarbakır Şube Başkanıydım. 8 yıl aradan sonra tekrar Elazığ'a gelmekten dolayı çok mutluyuz. Bu kadim kentte 300'e yakın Türkiye'nin her yerinden göz hekimiyle birlikte dolu dolu bir program yaşıyoruz ve şehri de tanıma fırsatı bulacağız.
Bugün böyle bir çalışma grubumuz var. Sınıf 1 ile ortaya çıkan ve ERAP 1 ile beraber şekillenen hastalıkları inceliyoruz.